Gaziantep'ten herkese tekrar sevgiler, selamlar. Bugün sizlerden gelen istek üzerine tereyağsız, margarinsiz, yumuşak, mayasız poğaça yapıyorum. Buyurun başlayalım. Tarifimiz için üç adet yumurta kullanıyoruz. Biraz yumurtaları bugün döke saça kullandım ama kırdım daha doğrusu. Ee, hamuru lezzetli olsun diye üç adet orta boy yumurtayla başlıyoruz. Yumurtaların iki adetinin sarısını üzerine sürmek üzere ayırıyorum. üç beyaz, bir sarı olacak şekilde başlıyoruz. Evet, kenarları temizleyerek şöyle bir devam ediyorum. Bir su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla sıvı yağ ekledikten sonra bir su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdu daha önceden çıkardım. Oda ısısına yaklaştı. Akabinde hemen bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tarifin tam malzeme listesi videonun açıklama bölümünde mevcut olacak. Denemek isteyenler oradan hızlıca bakarak tarifi deneyebilirler. Önce bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra tepeli olmayacak şekilde, lütfen burası çok önemli, tepeli olmayacak şekilde öncelikle üç su bardağı un ekliyorum ve elimle biraz karıştırdıktan sonra daha ne kadar un alacağına karar veriyorum. Dördüncü bardağı ekliyorum ve sonrasında yarım bardak kadar daha un ekleyerek un aşamasını neredeyse tamamlamış oluyorum. Eyvah eyvah, bir şey unuttuk. Evet, unla birlikte kabartma tozu ekleyecektik. iki pakette kabartma tozuna ihtiyacımız var. Ama ben bu aşamada ekledim. Yine de sonuç güzel oldu. Sizler ununuzla birlikte tabii ki ekleyebilirsiniz. İyice hamur kabartma tozunu hamura yediriyorum. Otlu bir poğaça olacağı için şöyle ben bir demet, küçük bir demet ince kıyılmış dereotu kullandım. Dereotu sevmiyorsanız maydanoz da kullanabilirsiniz ama böyle incecik kıyın. Hamura dereotunu iyice yedirdikten sonra hamurla daha iyi bütünleşsin diye bir yemek kaşığı ekstradan un ekliyorum. Evet, hamurumuz hazır sayılır. Bir yemek kaşığı unu da yedirdikten sonra üzerini kapatacağım. Şöyle yirmi yirmi beş dakika kadar, her ne kadar mayasız da olsa mayasız hamurda biraz dinlendirmek daha güzel sonuç almanızı sağlayacak. Dinlendiriyorum.
Evet, hamurum artık dinlendi. Şimdi şekil verme aşamasına geçebiliriz. Ee, bereketli bir poğaça olacak. otuza yakın, e, poğaça çıkıyor bu tariften. Sizler de ölçü olarak otuz adet yaparsanız pişirme süresini, e, tam benim, e, yaptığım gibi uygulayabilirsiniz. Hamuru şöyle bir toparlıyorum ve ceviz büyüklüğünde, böyle iri bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Ama bu işin, e, daha benim için zor tarafı. Bunu daha kolay bir şekilde yapma yöntemi var. Onu da işte tam şimdi göstereceğim sizlere. Bir sıkma torbası gibi düşünün elinizi ve iki parmağınızın arasından sıkarak tam bütün bezeleri aynı ölçüde yaparak daha hızlı hale getirebilirsiniz bu işlemi. Mayalı hamurlarda çoğunlukla yaparlar bu işlemi ama böyle bu şekil aynı ölçüde, aynı oranda, e, istiyorsanız parçaları kolayca halledebilirsiniz hamur şekillendirme işinizi. Dediğim gibi otuza yakın parça çıkacak bu tariften. Hemen, e, bu şekil hazırladığım hamurları elimle hafiften şöyle bir yuvarlayıp hızlı bir şekilde bastırıyorum tezgahıma. Hepsini hazırladıktan sonra tepsime yerleştireceğim. Böyle çok daha hızlı oluyor diye düşünüyorum. Ben peynir kullandım iç harç olarak. Sizler dilediğiniz iç harcı, özellikle patatesli yapabilirsiniz. Patatesli de dereotlu ve patatesli lezzetli oluyor cidden. Dilediğiniz peynir çeşidiyle tabii ki bu tarifi yapabilirsiniz. Ama lezzetli olsun istiyorsanız, e, akışkan olmaması kaydıyla yağlı bir peynir kullanabilirsiniz bu tarifte. Bildiğimiz klasik poğaça kapatma yöntemiyle poğaçaları hızlı bir şekilde kapatıyorum. Ancak birkaç işlemimiz daha var, daha güzel görünsünler diye. Onları da birazdan sizlerle paylaşacağım. Evet, poğaçalarımızın uçları daha estetik dursun diye ve kesinlikle, e, kabartma tozu aktif olduğunda alt bölümü açılmasın diye şöyle iki ucunu elimle biraz ovalıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine bunları yerleştireceğim. Epey bir sıkışık olacak şekilde yerleştirdim. Çünkü iki tepsi yapmak istemedim. Tek seferde pişsin ve çıksınlar istedim. Evet, iki adet yumurta sarısı vardı. Yumurta sarılarını da çırptıktan sonra üzerine, e, pardon içine herhangi bir şey eklemeden Poğaçalarımın üzerine sürüyorum ve şöyle bir bıçak yardımıyla ya da rulet yardımıyla ince çizikler atıyorum üzerine. Yumurta sarısını sürerken fırınımı açmıştım. yüz seksen derecede artık ısındı. Güzelce fazla kurutmadan otuz otuz beş dakika kadar fanlı fırınımda alt üst ayarda işte tam da böyle harika göründükleri zaman fırından çıkarıyorum. Kendi fırınınızın dilinden siz anlıyorsunuzdur. Ben sadece fikir vermek amaçlı süre veriyorum. Sizler kontrollü bir şekilde lütfen pişirin. Birazdan kahvaltı soframa götüreceğim bu güzellikleri. Ama öncesinde tabii ki soğumadan da olsa iç yapısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Dışı haliyle biraz çıtır ama içi yumuşak. Bu poğaçaları yıllardır yaparım ve yaptığım zaman da hem beni yormaz hem katı yağ gerektirmez hem de böyle mayasız olduğu için çabucak hazırlanır. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi ve o güzel yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın diyorum. Evet, artık bunları kahvaltı soframa götürürken bir adet daha diyorum içini göstereyim ve ondan sonra sizlere veda edeyim. İsterseniz pikniğe giderken, isterseniz bir ikindi çayının yanına ya da kahvaltıya bu tarifi yaparak ailenizi şenlendirebilirsiniz ya da misafirlerinizi yahut sevdiklerinizi. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyorum. Yakın bir zamanda İzmir'e geçeceğim inşallah. Oradan tariflerime devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.